Herkese merhaba. Çocuklarımla Pinterest panomuzu uygulamaya geçirmeye karar verdik. Panoyu birazcık Minecraft işgal etmiş ama olsun. Bu tür şeyleri kendin yap kendin oyna diye bir seriye dönüştürmeyi düşünüyorum. İlk videosu bu olsun. Bu elmas kılıçmış. Bu kılıcın zümrütü, şusu busu bilmem nesi olduğu için bir şablon çıkartalım. Hepsinde tekrar tekrar uğraşmayalım dedim. Kareli defterle çıkardığım şablonu karton üzerine delikler açarak geçirdik. Sonra renkleri kartonlardan kestim ve onlara numaralar verdim. Tabii ki bu işlemi böyle göz kararıyla falan yaptım ama kesinlikle bir kağıda alıp doğru düzgün ölçü alıp onları sırayla kesmek çok daha mantıklı olacaktı. Bir araton eksiğimiz vardı. Onu da mümkün mertebe yakın bir rengi boyayarak kuru boyayla halletmeye çalıştık. Bu arada Pinterest'te envai çeşitli istediğiniz boyutta şablonlar var. Renkli çıktı alabilirsiniz direkt. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim maksadım biraz daha çocukları sürece, üretme sürecine dahil etmek. Biraz ellerinin oyalanması ve uğraşarak gelişmelerini istememdi. Hatta bir dahaki sefere kağıt kesme kısmını da onlara yaptırmayı düşünüyorum. Renkleri gruplayıp numaralandırdıktan sonra geri kalanını onlara havale edip işime baktım. Bu işlem onları bayağı bir oyaladı. Çok belli olmuyor ama biraz kafa yormayı gerektiren de bir işlemdi bu. Yani o yaş grubu için. Böyle tane tane yapıştırdılar. Çok muntazam yapıştırmıyorlar. Zaten amacımız mükemmel bir şeyi ortaya çıkarmak değil. Beraber bir şeyler üretmek. Kendim bildim bileli üretmeyi ve bir şeyleri kendi ellerimle yapmayı seviyorum. Çocuklarıma da bunu aşılamaya çalışıyorum. Bu şekilde mutluyuz. Ama ne zaman uğraşımı, çabamı göstersem mutlaka onu gereksiz gördüğünü belirtme ihtiyacı duyan insanlarla karşılaşıyorum. Yani eyvallah öyle düşünüyorsunuzdur. Size hitap etmiyordur. Yapmayı istediğiniz bir şey değildir. Bunu benim bilmem niye gerekli o kısmı anlamıyorum. Neyse. Bir ara beni de yardıma çağırdılar. Kaç tane de ben yapıştırdım. Nihayet bir tarafın yapıştırma işlemi tamamlandı. Sonra tabii ki karton kesme işlemini ben yaptım. Ben bile zorlandım. Zor kesiliyor.
Ama bu süs olarak durmayacağı ve sonradan oynayacaklar için karton olması dayanıklılık açısından daha iyi.
Yapıştırma sırası diğer tarafa geldi. Burayı da uzun uzun gösterip sizi sıkmak istemiyorum. Tamamlandı işte diğer tarafta. Yüzeyleri korumak için her iki tarafı da koli bandıyla bantladık. Bandın arta kalanlarını da kestik. Sonucunda mükemmellikten çok uzak olan ama yüzde yüz ellerimizle yaptığımız elmas kılıcımıza ulaştık. Umarım birilerine fikir olmuştur. Daha pratik yoldan çıktısını alarak ya da bizim gibi uzun yoldan tek tek yapıştırarak deneyebilirsiniz. Video size emanet, biz oynamaya gidiyoruz.
Hoşça kalın.